Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Liepaja Kuldiga Letonya'dayız. Avrupa'nın en geniş, bizim Manavgat gibi şelalesini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Genişliğini görüyorsunuz. Biz
No, not really. I'm saying it's not the woods that look like some
yani bu yaklaşık olarak herhalde bir 100 metreye yakın olmasa bile aşağı yukarı o kadar yakın bir şey var.
There are a couple of guys on this bike along
Avrupa'nın en geniş şelalesi diyorlar buna. Evet, çok güzel. Burada gördüğünüz gibi ağaçların renkleri falan. Bizim ekip burada. David, Mikel. Arkadaşlar. Bu tarafa baktığımızda ise evet, köprü üzerinden karşıya geçiliyor. Köprüden arabalar hala geçiyor. Karşı tarafta çok güzel yine ağaçlar var. Etrafta. Ve burada köprünün üzeri böyle. Karşı tarafa geçtiğimizde şu ağaçların güzelliği, renkleri, sonbaharın en güzellikleri. Bugün 30 Eylül tabii 2022. Şöyle görüyorsunuz şeyi. Evet. Böyle. Büyüterekten de çekelim suyun güzelliklerini görmeniz açısından. Evet. Görüyorsunuz buraları. Gerçekten çok güzel bir şey. Etrafta bisiklet sürüyor insanlar. Buradan görüyorsunuz. Özellikle şu ağacın güzelliğine bir bakın. Şu renklerin güzelliğine. Ağaçlara bayıldığımı söyleyebilirim. Şuradan baktığımızda da bir daha şelaleyi köprüden görelim. Tam olarak bu şelale böyle yani. Evet. Yakınlaştıralım fotoğrafı. Evet, görüyorsunuz. Avrupa'nın, evet, suyun gürlüğünü de görüyorsunuz burada. Evet. Burada insanlar var, dibine kadar, en yakınına kadar gidiyorlar. Etrafta ağaçlık, su geliyor ve burada gördüğünüz şelaleyi oluşturuyor.
Evet. Olay bundan ibaret. Kuldiga Şelalesi Liepaja şehrine bağlı bir yer. Orta Çağ kasabasının en sonunda bu gördüğümüz şelale mevcuttur arkadaşlar. Herkese iyi günler. Yes, we are in Kuldiga, Liepaja, Latvia. This is the longest waterfall in Europe. You are seeing the power of the water, and it's really long and wide waterfall, and it's a nice experience us to see this amazing waterfall. Bye.